Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Bugün Panda ile birlikte Roblox'ta doksan dokuz gün orman oynuyoruz ve bugün doksan dokuz gün ormanda volkan güncellemesiyle karşınızdayız. Evet, geçen günlerde bir volkanik güncelleme geldi bana. Volkanik biyom. Hemen hızlıca bakalım mı?
Dostum hemen bakalım.
Hadi bakalım, hızlıca hemen bakıyoruz. Ne geldi ne oldu bilmiyorum. Hepsine bakacağız ve bugün hepsini teker teker gerçekleştirmeye çalışacağız. Volkanik biyom on üç Eylül'de yangın merkezi yeni biyom tanıtılıyor diyor. Ara sahneyi izleyerek başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle sesi de arttıralım. Evet, gene kültist, iki tane kültist konuşarak gidiyorlar. Wow, yeni bir zemin, yeni bir bölgeye. Aynı kış haritasındaki gibi. Bakalım ne olacak. Lavın kenarına geldiler. Birbirlerine baktılar. Evet, bunu yapabiliriz dediler büyük ihtimalle. Neyi yapabilirsiniz? Ne yapıyorsunuz? Oha. Elini lava soktu.
Dostum yandı adam, ne oldu?
Adam bir şey oldu. Oha.
O da kartopu atıyor, bu ne yapıyor?
<laughs> Bu ne yapıyor abi? Ne yapıyorsun dedi. Oha, bu buna bir sürü kartopu atıyor. Ha, normale çevirdi. Tamam, elini soktu. Yandı. O da kartopu atarak normale çevirdi büyük ihtimalle. Volkanik Biome Part bir diyor. Hmm, Part bir, Part iki falan gidecek büyük ihtimalle. Değişik bir güncellemeymiş. Hemen şimdi hızlıca ona bakmaya gidiyoruz. Evet, burası boşaldı. Gel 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 gel. İki, iki kişi yaptım hemen. Gir panda. Evet, hızlıca bir bakalım arkadaşlar. Ne geldi ne oldu bilmiyorum. Çok güzel sandıklar çıkıyormuş duyduğum kadarıyla oradan. Ve oradan çıkan sandıklardan da çok iyi itemler düşüyormuş. Ama onun için önce hızlıca ateşi yerlememiz gerekiyor Probanda.
Dostum yani ne yapıyor?
Ateşi yerleyebildiğimiz kadar yerliyoruz ki ben asas olarak başladığım için hızlıca hemen ateşi yerlemeye çalışacağım arkadaşlar. Hemen ilk kömürü bularak başlayalım. Alanı büyütebildiğimiz kadar büyütelim. Buradan da bu arada şef. Ben kömürü bulamadım ya. Nerede bu kömür arkadaşlar? Haritayı turladık abi. Kömürümüzü çıkartamadık. Neyse dur, o kömürü bulurken şuradan bir tane tavşan ayağı düşürebilirsek belki o tavşan ayağını düşürmeye çalışayım. Et düştü abi. Neyse, etleri de bırakmayalım abi. Ben kömürü bulamadım.
Dostum nasıl ya?
Haritayı bir tur attım, kömür çıkmadı. Şunu da alayım. Tavşan ayaklarını bulmak için vuruyorum şu anda. Vurdum abi. Hemen. Aha, panda açtı, panda açtı, panda açtı. Abi kömür bunun içindeymiş arkadaşlar. Bekle, kömürü alıyorum. Aldım. Önce ateşi yerlememiz gerekiyor.
Dostum oraya gitmek için değil mi?
Evet, oraya gitmek için ateşi yerlememiz gerekiyor. Şunu aldık. Hemen gelelim. Ben sandık falan da açarım. Bize bir şey çıkartmak için. Hemen ateşi yerlemek gerekiyor. Çabuk. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Hiçbir şekilde şey düşmüyor. Gel buraya, belki kurt postu düşürürüz. Oğlum oğlum oğlum. Tamam, buradan da et düştü. Bunu da alalım. Hemen geri. Abi özlemişim oyunu gerçekten. Hops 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 hops. Ya abim ya.
Dostum ne kurt postu ne tavşanı ya.
Gerçekten hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Tamam. Hmm, bir tane pişmiş bifteğim var. Bunu ben çantaya atayım, ne olur ne olmaz. Etrafta sandık için bir bakınıyorum şöyle. Belki bir şeyler buluruz diye. Ee, şurada kömür var arkadaşlar. Etraftaki kömürleri toplayalım. Kapıları açalım. Burada vidalar falan var. Volkanik biyom da burada bir yerde büyük ihtimalle. Şöyle kömürü alalım. Arka taraftaki kömürü alalım.
Dostum önce kömürleri al.
Tamam. Önce kömürleri alalım. Ateşi iyice büyütelim. Sonra orayı bulmaya çalışalım. Burada bir yerde büyük ihtimalle. Ama nerede arkadaşlar? Burada bir yerde olduğuna eminim. Şu kömürü de aldık. Oha, bir kömür daha buldum. Tamam, güzel. Oha abi, aşağı tarafta gibi görünüyor. Sanki bana aşağıda gibi geldi arkadaşlar ama bilmiyorum. Abi bu evin içinden sandalye alabiliriz. Şunu da alalım.
Panda yukarı doğru gidiyor. Orada büyük ihtimalle el feneri varsa el fenerini al. Getirelim bak, atalım hemen arkadaşlar ateşimize doğru. Yes. Ve eti gene şey yapalım, şöyle alalım. Ee, şu eve uğrayalım şimdi.
Dostum hassas olduğun için çok hızlı koşuyorsun değil mi?
Evet, asas olduğunuz için çok iyi oynuyorum arkadaşlar. O yüzden volkanik biyomda çok zorlanmamaya çalışacağımı düşünüyorum ama bir tane tavşan ayağı bulamamak bizi bayağı bir vakit kaybettiriyor şu an tavşan ayağı. Tavşan ayağını bulmam lazım abi, hadi ya. Bir tane, oh be, sonunda buldum. Sonunda buldum dostum, sonunda buldum. Hemen şu evin içine doğru gidelim ve buradan sandalye falan bulmam lazım. Belki sandık varsa içeriden bir tane çuval çıkarsa o da çok iyi olur ya. Var mı? Ya vida istemiyorum. Oha, kocaman kömür varmış burada. Uf hadi ya. Ver, ver bana bir tane çuval ver ya. Çuval şu an çok işimize yarar yani. Çuval şu an inanılmaz işimize yarar. Ah! El feneri verdi arkadaşlar. Maalesef ki çok bir şey çıkaramadık burada. Şuraya girelim bir de. Burada o bir şeyden, aha bir tane daha kömür buldum. Yerde rifle mermisi bulduk ama uzun zamandır Wendigo gerçekten arkadaşlar çok fazla gelmiyor. Sürekli owl ve kuş iniyordu. Bakalım, aha deri gövde giydim.
Dostum deri gövde çok iyi.
Deri gövde bayağı iyi bence de. Ona bir tane daha kömür buldum. Oha, bayağı bir kömür buldum. Şimdi gelip hemen bunları atalım. Bence bir sonraki gün içerisinde e, lavlı yeri bulalım. Harita falan yapmamız lazım. Harita ve pusula koyarsak lavlı yeri direkt ortaya çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Nerede ve nasıl olduğunu göreceğiz. Bilmiyorum yani nerede tam olarak. Attım bunları ama bu kadar etkisi oldu. Tamam, ışığımızı yakalım abi. Gezmeye devam. Ee, şundan yiyelim. Belki burada bir şeyler bulurum. Oha, rifle mermisi geldi gene. Tamam, çocuk şurada, revolver mermisiymiş. Çocuk o tarafta. Gel bak, kurt postu alırsam belki bir şey alırım. Ya ver işte kurt postu ya. Gel buraya gel. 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 Oha, kurt kürkü aldım arkadaşlar. Çok iyi.
Dostum çuval ve baltayı alırsın.
Aynen, çuvalı ve baltayı alabilirim. İleriye doğru açılıyorum şu anda. Bayağı ileriye doğru açıldım ha. Bir tane daha kömür buldum ben de. Oha, bir tane yakıt buldum. Oha, bir tane sandık buldum. Şurada bir tane daha yakıt var. Burada eğer belki şey bulursak silah alırım arkadaşlar. Çuval veya balta çıkarsam. Mızrak geldi. Tamam, hiç fena değil. Hiç fena değil. Demir gövde lazım şu an bana. Çok işime yarar var ya. Işığımız... Oğlum gelme. Alfa... Oha, alfa kurttan da... Oğlum kaç tane kurt düştü peşime. Oha, pasta buldum, yedim arkadaşlar. Aa, burada bir şey bulabiliriz belki. Yani bir dakika. Oy. Bekle, şunu açalım. Gündüz oldu.
Dostum ben yaptım bir şeyler.
Tamam, panda harita ve pusulayı koydu. Oo, iyi çuval buldum, çok iyi. Çok iyi oldu bu arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, çok iyi oldu. Hemen. Ya git kurt ya. Oğlum git peşimden git. Git bak, keserim seni bak. Arkadaşlar bu alfa kurdu keselim mi? Belki şey düşer. Hadi be, düşseydi çok iyi olacaktı. Şimdi tekrardan dönüyoruz ateşe doğru. Arkadaşlar bir sürü rifle mermisi buldum ha bu arada. Şansa bak, bir sürü rifle mermisi bulduk. Bir tane rifle tüfeği bulamadık ama. <laughs>
Dostum bana yardım.
Ne var burada, ne var burada? Normal sandık var burada. Burada normal sandık var. Bunu ben katanayla kes. Oğlum sen bana ne yapıyorsun? Bana ateş edemezsin sen kültist. Kültist beni vurdu vardı arkadaşlar. Tam kurt cesedi alalım abi. Hemen şunu açalım. Bakın e, kültistlerin cesedini toplayıp orada bir şeyin içine atıyormuşuz.
Dostum bu beni kovalıyor.
Ya kurdu üstüme çektim panda. Panda <laughs> ne yapıyorsun? Bekle, bu kültisti de ben keseyim abi. Oha. Abi öleceğim ben. E, kunayı, asas kunayı, asas kunayı, asas kunayı.
Azaz kunai. Attım çantaya. Bunları büyük ihtimalle lavda kullanıyoruz arkadaşlar.
Dostum ölme ölme.
Ana az kaldı. Oha lav bölümü burada. Oo, bim bu ne? Oha yerde canavarımsı bir şey var. Ben buraya girmeyeyim, burada ölürüm büyük ihtimalle. Canımı bir doldur. Arkadaşlar yerde akrepler var. Oha bu akrebi kesersek ne olur? Bir dakika, o akrebi keselim mi? Kestim. Ana bunun eti. Akrepten et düştü.
Dostum burası nasıl bir yer?
Gel gel, haritayı büyüttükten sonra burayı çözeceğiz. Aa orada kültist var bir tane bana. Hadi burada kültistler var. Tam bu kültistlere ihtiyacımız var. Arkadaşlar bunları bir şeyin içine koyacağız. Burada bir sandık buldum. Burada sandık buldum. Burada sandık buldum. Burada sandık buldum. Beni korursan bu sandığı açayım. Canım artıyor ama.
Dostum ben etrafındayım.
Tamam. Aha alev diye bir şey çıktı. Bu ne? Aa yakıcı. Arkadaşlar bakar mısınız? Oha arkadaşlar çok iyiymiş bu arada ha. Bir şey söyleyeceğim. Bu akrepleri ben görmüyorum ha. Kaç tane var bunlar? Arkadaşlar. Tamam gel. Oradaki sandığı açacağım. Burada ne geliyor? Oha. Oha. Aa. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Dostum bana ok çıktı.
Oo panda yok çıkmış. Benim karnım acıktı. Birazdan çiğ et yemek zorundayım. Bekle. Oha maden taslağı diye bir şey buldum. Ya abi eti pişireceğiz ama şu an eti nasıl pişireyim ben kanka? Oha burası çok iyiymiş. Gel bak bina... Panda burada çok fazla akrep var. Arkadaşlar burada çok fazla akrep var. Burası biraz bana tehlikeli geldi ha. Burası bana tehlikeli geldi. Deri gövde zaten var. Başka ne var burada? Burada bir ileride bir şeyler bulacağız büyük ihtimalle. İlerledikçe bakın böyle yerler var ateşli. Ee, gel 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 ileride bir şeyler var.
Dostum ölme ama tamam mı?
Ha, ölürsek Robux alırız ya. Oha panda pasta buldum burada. Sandalye aldım arkadaşlar. La, oy korktum seni görünce.
Dostum benim ben.
Tamam gel. Ee, şimdi burada büyütmemiz lazım ileriye doğru değil mi? Ateşe dönüyoruz. Gel panda, büyütmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burayı büyütmemiz lazım. Burada çünkü ileride ekstra şeyler var. Işığımızı açıyoruz. Dönüyoruz panda, dön. Dön dön dön. Bu arada arkadaşlar adama item veremedim maalesef. Yapacak bir şey yok. Dön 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 dön. Bu üzümleri yiyerek döneceğim. Wendigo nerede ya? Aa Wendigo arkadan geliyor. Abi özledik seni Wendigo. <laughs> Wendigo'yu gerçekten özledim.
Dostum var lav haritası fena.
Lav haritası gerçekten fenaymış arkadaşlar. Ya bana takipçiler ve söylediğiniz kadar vermiş. Abi gir çok güzel şeyler var diye. Harbiden dediğiniz kadar vermiş. Şimdi şuraya boşaltalım. Tamam ateş yüzde yüze ulaştı. Ee, şuraya şunu koyalım. Tavşan ayağı da vardı burada bir yerde ama tavşan ayağını şu an bulamıyorum. Ha ben burada yemek alayım.
Dostum yemeği koy gündüz gidelim.
Ateş beşinci harita. Şey yapmamız lazım ya. Aa, ateşi bayağı elememiz lazım. Orayı açamam yoksa. Gündüz tekrardan oraya gidiyoruz, tamam mı? Tekrardan lav bölgesine gidiyoruz. Bakın lav bölgesi şu siyah alan galiba arkadaşlar. Ama bizim kesinlikle çok fazla şeye ihtiyacımız var. Yakıt şey yapabilir miyiz? Ee, yakıt biyomu. Bakın bu ne? Aha! Arkadaşlar böyle bir tuzak koydum. Bakar mısınız lav bölgesinden? Oo! Kültistler buna bastığında ölecek büyük ihtimalle. Pandada da ok var.
Dostum bana da ok çıktı.
Ee, şey lazım bize. Hmm, nerede o yakıt biyom? Biyo yakıt işlemcisi için. Evet on on beş diyor. Biyo yakıt lazım bana bize acil.
Dostum bulalım.
Acil bulman lazım biyo yakıt. Ya kurt git ya. Ya bu oyundaki kurtlar gerçekten beni çok arkadaşlar gıcık ediyor ya. Bu çok çok kurt var harbiden. O zaman şimdi vida falan toplayalım.
Biyo yakıtı yapmamız lazım acil. Gündüz oldu. O ateşi yüzde yüz yapmazsak lav bölgesinin komplesini keşfedemeyiz. O yüzden ateşi yüzde yüz yapmamız da gerekiyor arkadaşlar. Dur bakalım nasıl yapacağız. Şimdi sandıktan ne çıksın? Yakıt kabı çıktı arkadaşlar. Tamam neyse. Çok iyi değil de. Ben vida da topluyorum.
Dostum sen vidanı topla.
Ben gidip direkt ayıların olduğu yerden alayım. Burada bayağı oluyor çünkü. Amacımız volkanik biyom üstüne olsun ya. Orada çok iyi şeyler görüyorum çünkü. Uf, bu ayı inşallah üstüme gelmez. Altın sandık bulduk. Hadi ya, çok iyi bir şey çıkarsa iyi olur. Ne geliyor? Oha, rifle'ı buldum arkadaşlar. Rifle bence çok iyi bir silah. En sevdiğim bir tane shotgun var tabii, o çok çok daha iyi de. Biyo yakıt işlemcisi için kasıyoruz, tamam mı?
Dostum tamam.
Hadi bakalım, biyo yakıtı koymamız lazım bana yüzde yüze yapmamız için. Ben sana şimdi bayağı bir vida getireceğim. Bakın abi, balık güncellemesi hala devam ediyor bu arada arkadaşlar. Balıkta bir şey değiştirmedi. Abi zıplayarak gidiyorum. Çünkü bu ayı bölgesinde çok fazla vida oluyor. Bunların hepsini toplamak istiyorum arkadaşlar. Şurada bir tane yakıt var, onu da alalım. O biyo yakıtı yaptığınız zaman harita çok hızlı büyür. Şu eve girelim. Evde kesinlikle, aha evde bayağı buzdolabı falan bir şeyler var. Oha, bir rifle daha buldum arkadaşlar. Oo arkadaşlar burası çok iyi. Bir sürü vida buldum. Burada kurt olabilir. Aha. Hadi be, iyi bir şey çıksın be. Sonra tekrardan dönmemiz lazım. Açtığımda biraz arttı ama. Dev çuval! Dev çuval!
Dostum bal bal.
Oo, dönüyorum, orada bir şey yok geldi zaten arkadaşlar. Dev çuval buldum arkadaşlar. Dev çuval. Çok iyi, ben orada şimdi ne varsa hepsini alırım. Geriye doğru dönme vakti. Aha bir altın sandık daha var. Acıktık arkadaşlar. Şaka gibi ya. Aha bandajım var. Arkama bakın, arkama bakın, arkama bakın, arkama bakın, arkama bakın. Birazdan acıkacağım arkadaşlar ve ölmeye başlayacağız büyük ihtimalle. Tıbbi takım aldım. Aa, nasıl yapacağız? Kunai, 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 kunai. Oğlum ya. Oğlum senin çiğ etin de olsa yemem lazım senin etini. Ah yedim. Arkadaşlar. Of, can attım. İnanılmaz anlar yaşanıyor sevgili seyirciler.
Dostum gene bir şeyler deniyor.
İnanılmaz yaptım. Ya panda ya.
Dostum ben öldüm.
Dur ben de bandaj, bir dakika bekle. Of panda, oh ya. Arkadaşlar gidiyor hemen ölüyor ya.
Dostum.
Bekle bekle, bir saniye bekle. Arkadaşlar tıbbi takımım var. Tıbbi takımdan bir tane daha var. Yanına geliyorum, bekle. Ya bu açlıktan gerçekten gıcık oldum arkadaşlar, bu açlığa ya. Acıkmak istemiyorum şu oyunda ya. Abi benim etli akşam yemeğim varmış, bak şimdi gördüm, görüyor musun? Etli akşam yemeğini yedim. Bak olduğun yerde kal. Şimdi hemen pandaya doğru gidiyorum arkadaşlar. Bekle orada, bekle orada, bekle orada, bekle orada. Şunu da alalım. Aha bandaj buldum. Var ya eş, ya gerçekten şans. Ama Wendigo bizi patlatabilir. Wendigo'dan patlayabiliriz.
Dostum hemen kaldırırsan ben kaçarım.
Bekle. Seni hemen kaldıracağım ve koş. Wendigo'nun sesi geliyor arkadaşlar. Abi. Nerede ölmüş bu? Gitmiş haritanın en ucunda ölmüş arkadaşlar. Gitmiş haritanın en ucunda ölmüş.
Geliyorum, bekle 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 bekle.
Dostum bana yardım. Beni kimse yardım etmeyecek mi?
Ya geldim ya. Orada şimdi tuzağa gireceğim, ben de öleceğim kesin. İnşallah gidip ayıların olduğu yerde ölmemiştir. Oha. Oha. Arkadaşlar pandanın öldüğü yere bak. Kurt ters dönmüş burada. Oo, neler bulmuş.
Dostum kaldır.
<laughs> Panda bulduklarına bakın. Tamam çabuk. O kurt geldi, bekle. Bekle bekle bekle. Öl. Öldü, tamam öldü. Sıkıntı yok. Burada yerde bandaj falan var. Onları al. Onların hepsini topla gel. Ben de toplayayım arkadaşlar bazısını. Tamam, bazısını da ben aldım. Hemen dönüyoruz ateşe doğru çabuk. Arkadaşlar ateşe doğru dönme zamanı artık. Bir sonraki gün biyoma gitmemiz lazım. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Volkanik yere gitmemiz gerekiyor. Orayı şimdi keşfetmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Volkanik de tam tersine. on saniyemiz var abi, hadi. Ee, orada arkadaşlar akrep gibi bir şeyler var ya, onların yemeklerini falan da yiyebiliriz bence. Onların yemeklerini de yersek iyi olur. Bu arada arkadaşlar bu oyunun videolarında daha fazla olması için beğenmeyi unutmayın. Güzel bir like atmayı unutmayın. Ee, şöyle güzel bir like atan herkese teşekkür ederim. Ya bizi destek verdiğiniz için sağ olun. Bize sizlere her gün video getirmeye çalışıyoruz. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Boşaltalım ne varsa arkadaşlar. Tamam, geri kalanlar hep vida. Bakın bir sürü vidam var, yakıtım var. Ateş tamamlandı. Tüm harita açığa çıktı. Çabuk gel. Çabuk gel, gidiyoruz oraya doğru. Koyuyorum. Tamam, yanıma şu yemekten alayım arkadaşlar. Şu eti yedim. Ben gidiyorum hemen. Adam geldi mi bu arada? O adamı hiç görmüyorum bile arkadaşlar.
Dostum gidiyoruz mu?
Gidiyoruz çabuk. Her şeyimiz var. Tüfeğimiz falan var. Ee, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Benim çıkarttığım kültistler vardı ya. O kültistleri toplamam lazım çantaya. Ben gittim onları gene attım ya. O kültistlere ihtiyacımız var. Burada bir şey yapacağız çünkü. O görev için kültist lazım. Şimdi buradaki bütün kültistleri toplamam lazım benim. Abi burası ne kadar değişik bir yermiş böyle. Aha yukarıda okçu kültistler var. Onları kesip alacağım şimdi, bekle. Oğlum kaç tane var burada? Ya çok da kunayım kalmadı, o yüzden dikkat etmek de lazım arkadaşlar. Kunayı da ben de öyle bir kullanıyorum ki. Bir, iki, şimdi sadece kültist avlamamız lazım. Arkadaşlar burayı var ya dağıtmam lazım. Katanayı alayım. Oho. Oğlum ne kadar çok hasar verdiler bana. Oho ikisini birden kestim. Oho burada sandık buldum.
Dostum belki sana da ok çıkar.
Dur bakayım. Bakalım sandıktan ne çıkıyor arkadaşlar. Oho alev geldi arkadaşlar. Bu alev de bayağı işe yarıyor bu arada. Oo. O ve acayip yerler var. Oha bunların basesi var içeride. Bunların basesi var içeride. Dur bunların hepsini keseyim. Buradan içeri girip bakmam lazım ne var arkadaşlar. Ya hareket etme işte ya. Hareket etme. Bak hareket etme.
Tamam bekle, bunu da aldım. Benim olduğum yere gel, bana bana yardım et.
Dostum geliyorum.
Arkadaşlar bunların hepsini kunay ile kesersek kunayı bitireceğiz. Bir şurada içeride ne var ona bakalım. Bakın böyle bir alan var burada. Acayip değişik bir alana benziyor. Oho. O yukarıdakini indir çabuk. Tamam bekle. Onu da alıyorum.
Dostum burası ne?
Bilmiyorum, gel içeri girelim. Buraya bakalım. Volkan. Aha bakın burası işte. Şimdi nasıl yapacağız burada arkadaşlar? Ateşin içine atmam lazım bunları. Bekle. Ee, şunu da alıyorum. Hepsini ateşe atıyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi buraya bir şey olacak. Ee, bakın geliyor. Ve bakın ne geldi arkadaşlar. Bir tane yeşil parça verdi. İşte bu böyle bir işe yarıyormuş.
Dostum nasıl?
Nasıl buldunuz arkadaşlar? Burada her zaman değişik bir item veriyormuş. Şimdi bize yeşil parça verdi. Bir sonrakinde bakalım ne verecek. Gel buraya, kesmeye devam edelim bunları. Etli akşam yemeği. Ne kadar kültist varsa indiriyoruz, çabuk gel. Üstümüze çekiyorum, kesiyorum. Çekiyoruz, kesiyoruz. İndi. Yukarıda okçu var bir tane. O okçuyu kesemedim arkadaşlar. Oraya gireceğim. Bekle, çuval alıyorum. Ee, kunay ile keseceğim. Yani. Gel. Gittin. Keşke sınırsız kunayımız olsa arkadaşlar. Oha. Gel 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 gel. Bu da gitti. Şimdi burada yukarıda okçu olabilir. Ee, katanayı açıyorum. Çıkıyorum arkadaşlar.
Dostum gene aynısını yapıyoruz.
Evet, gene aynısını yapacağız. Tamam, kestik bunları da arkadaşlar. Aha bakın burada da bir tane sandık var. Bakalım bu sandıktan ne çıkıyormuş. Panda ölme, sakın ölme. Sürekli kaçarak oynaman lazım. Ya buradan tüfek verdi arkadaşlar. Tüfek çok iyi değil. Bu kaleye giriyorum. Galiba bu panda burada mıydı acaba? Dur bakayım. Evet, panda burada. Bekle. Onları alıyorum.
Dostum bunları al.
Tamam bekle. Bana bakayım ne çıkıyor. Yakıt kabı çıktı arkadaşlar. Yakıt kabını atıyorum. Bakın gördünüz mü? Kurt spamlanıyor. Havadayken kurt spamlanıyor. İşte ben bundan bahsediyorum arkadaşlar. Bu çok gıcık edici bir şey ya. Şimdi bu sarayın etrafından dönüyoruz gene. Şurada bir şeyler var gene. Onlara bakalım. Ne var abi burada? Hiçbir şey yok. Tekrar alanın içine giriyorum. Onun içinde ne var bakayım. Tamam. Arkadaşlar her şeyi kestik gibi. Yani etrafta bir şey bırakmadık. Bekle. Nereden giriliyordu ya? Şuradan giriliyormuş. El feneri bitti. Alsın, bir şey olmaz.
Dostum bir daha mı yapıyoruz?
Gel şimdi atayım bakayım olacak mı? Bakayım şimdi ne verecek. Arkadaşlar bakayım şimdi ne verecek oyun. Geliyor ve... Oo! Kaç tane kültist verdi? Mücevher verdi. bir, iki, üç, dört, beş tane ihtiyacımız var. beş tane daha keseriz. Bu arada ileride haritanın tamamını açmamız lazım.
Dostum bu güzelmiş.
Ama çok güzel bir şey daha almalıyız ya. Dur bakayım bir de şuraya keselim. Oha, ıskaladım. Aldım.
Bekle. Havadaki okçuyu keserim. Arkadaşlar ben bunları katanayla da keserim ya, bekle. Oha bir tane pasta buldum. Gel buraya. Çantaya attık. Tüfek. Kafadan. Kafadan. Hiç petrol varilini falan şu an alamam. Bunları toplayıp ne varsa çıkartmamız lazım. Birisi daha olabilir, dikkat et. Oho yukarıda motor var.
Dostum burası hazine gibi.
Bekle. Şunu indirmemiz lazım. Sen motorla itemleri topla. Bu da gitti. Şurada bir okçu var. O da gitti arkadaşlar. Bir pasta daha var. Onu da ben yedim arkadaşlar. Bu ne? Ha, yakıt atarsan sana mermi olarak gelir diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ya aşağıda bir tane yakıt varili vardı peki. Onu atarsam olur mu acaba? Dur bakayım. Bir saniye arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım. Aldım. Ee, bakalım ondan mermi verecek mi? Yakıta mermi veriyormuş. Aa evet verdi. Bakın arkadaşlar. Mermiyi oluşturuyor şu anda. O tarafta da değişik bir sandık var. Dur geliyorum o sandığı açmaya. Mermiyi versin. Bakın mermi çıktı arkadaşlar. Tüfek mermisi. <laughs> Vay.
Dostum adam ne yapmış?
Adam bayağı bir şeyler eklemiş oyuna yani. Bu güncellemeler bence güzel olmuş. Şimdi cehennem torbası mı? Zaten bundan daha iyi bir e, torbam var. Bu ne? Buna bir taksana, cehennem torbası diyor.
Dostum bu ne?
Wow, cehennem torbası tasarımlı bir torba oldu. Arkadaşlar pandanın elinde kılıç çıkmış. Katana. Uuu, cehennem kılıcı. Arkadaşlar cehennem kılıcı. Pandaya az önce sandıktan bu çıkmış. Şimdi ben de onu arkadaşlar e, bu katanayı atıyorum. Tamam, bende bu var, onda o var.
Dostum bunda tek atarsın.
Dur bakalım şimdi nasıl olacak. Bu arada şurada kafeste bir kültist daha var ama onu avlayamayız. Gel aşağı inip devam edelim gene. El fenerinin bataryası çıktı diyor ya. Uf, çok karanlık burası şu anda arkadaşlar. Oha demir gövdeyi buldum, bekle. Aa, bir tane demir gövde bulduk arkadaşlar. Daha çuvala bunlardan atmayacağım. Cehennem kılıcımla gidiyorum. Ee, şuraya ilerleyelim. Bu tarafa doğru keşfedelim. Sonra öbür tarafa doğru gideceğiz. Hiçbir şey görmüyorum ben bu arada. Tamam galiba bu tarafta bir şey yok. Arka tarafa doğru gidelim gel.
Dostum bir tarafa doğru.
Aynen bu tarafa doğru ilerleyelim. Bakalım bu tarafta bir şey var mı? Bu cehennem kılıcı galiba tek atıyormuş arkadaşlar. Bunu test edelim. Bir de eti pişiriyormuş. Tek atıp eti pişiren kılıcı buldum. Bakın şimdi akrep geliyor. Çıktı. Oğlum ayı çıktı. Ayı nereden geldi? Oha ayı yaktı.
Dostum gördün mü?
Dur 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 bekle. Oho arkadaşlar harita. Ya abi bu kadar şeyi nasıl spamlıyorsun ya? Oyun bak oyun. Oyun normal oyun oyun. Arkadaşlar vurmuyor ki bu. Vurmuyor ki. Vurmuyor ki. Ya kes akrebi. Oho hepsinin etini pişirdi. Oo.
Dostum cehennem kılıcı çok güzel.
Cehennem kılıcı bayağı iyiymiş. Şu tarafa doğru gidelim gel şimdi. Ee, bir tane tıbbi takım kullanmak zorundayım yoksa öleceğim arkadaşlar. Sabah olacak şimdi. Tekrardan kültistleri atabiliriz bu arada. Bayağı bir topladım. Kılıcı tekrar denelim alıyorum. Vay be iyiymiş. Kılıcı beğendim. Akrepleri hiç sevmedim. Akrepler yine sinir bozucu olmuş. Oğlum, oğlum burada kültist kaynağı. Bakayım bir şimdi. Aha lava düşürdüm onları.
Arkadaşlar yakıyor abi, yakıyor, direkt yakıyor. Aa, aa, ölün. Ben öleceğim galiba. Ölmedim. Uuu, <laughs> hayır, panda öldü. Bekle kaldırıyorum hemen.
Dostum öldüm.
Bir canlandırmak için bandaj var zaten ya. Bekle bir daha basıyorum. Tamam, şimdi ben buradaki kültistleri topluyorum tekrardan. Bekle. Şimdi şeye gidelim tekrardan panda. Bu bandajı da alalım. Bu bandajı da alalım. Burada arkadaşlar bakın burada bir misafirimiz daha varmış. Yanacaksın oğlum, yanacaksın. Oğlum bunlar bana nasıl hasar veriyor ya? Arkadaşlar bu hasar verme olayını sevmiyorum ya. Şimdi bir şey söyleyeceğim panda. Tekrardan o yere gidiyoruz, gel. Atalım bakalım başka ne çıkarıyor. Bayağı bir keşfettik. Şu sağ tarafı kaldı arkadaşlar. Şu bölge. Oraya da bakarsak tamamdır. Geldik gene buraya. Bakın şimdi bakalım ne çıkacak. Uf, bir sürü attım ha. Ana! Hediye kültistlere de attık arkadaşlar. Zaten onları kullanmayacaktım. Boş ver. Oo, cehennem kılıcı çıktı. Al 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 cehennem kılıcı.
Dostum işte ben bunu severim.
Bekle şimdi bunları da atalım. Cehennem kılıcı bayağı iyi arkadaşlar. Ama tek atmıyormuş. Tek atıyor dediler de tek atmıyormuş. Kaç oldu? Bir tane eksik galiba. Hadi be, bir tane lazım, gel. Bir tane daha koyalım.
Dostum cehennem kılıcını ben sevdim.
Ben de sevdim ama tek atmıyor ki öyle. Tek atıyor dediler. Tek atmıyor. Bize bir kültist daha lazım. Aha şurada bir sürü var. Oho, pandaya bak nasıl saldırıyor. İndir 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 indir. Ya vermiyor, ıskalama işte ya. Şunu da avlayalım arkadaşlar. <laughs> Iskaladım ben. Ben bunu açıyorum. Sen etraftaki akrepleri falan kes. Onları alalım, onları da atalım bir de. Arkadaşlar alev çıktı bu arada. Ben alevi kullanmayı unutuyorum. Bunların olduğu yere bir sonrakine alev atalım arkadaşlar. Bekle, bende bir tane alev var. Demir gövde var burada. Ne var başka? Burada başka bir şey yok. Tamam, burayı da bitirdik. Bulabilirsek belki bir kültist takımı daha buluruz. Şu tarafa doğru gidelim. Bak bir bu tarafa bakmadık. Burada... Ha, harita burada bitiyor. Şurada bir şeyler var gibi. Ama orada da bir şey yok. Tamam, bulduk gibi panda.
Dostum bir daha atıyoruz be.
Bir daha atıyoruz. Gel şimdi. Bakalım ne çıkıyor. Yakıt var. Şurada ateşin içine düşmüş bir akrep mi acaba? Bu ne? Ateşin içinde bir şey vardı. Anlamadım ateşin içinde ne vardı arkadaşlar. Gece yaklaşıyor diyor. Gidiyoruz tekrardan.
Ee, başka bir şey yok. Ba, haritayı komple keşfettik. Bakın arkadaşlar bu alan zaten haritada direkt dar bir alan ve o dar alanı da tamamen keşfettik görünüyor şu anda. Bir şey bana saldırıyor. Ya oğlum gelmeyin bak, yanar gidersiniz bak. Evet şimdi son elimdekileri de atıyorum, bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Geldim. Wendigo da buraya geldi galiba, sesi geliyor. Hadi be güzel bir şey ver şu anda. Güzel bir şey ver. Atamadık abi. Düştü buna bak. Adam akıllı bir şey ver hadi. Ah yeşil parçadan verdi gene ama büyük bir şekilde verdi. Petrol bilmem ne falan. Bunları zaten atamıyoruz büyük ihtimalle. Bu kadar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün sadece volkanik biyom güncellemesine baktık ve bu şekildeydi. Nasıl buldunuz? Güzel bir cehennem kılıcı çıktı. Bence harika bir kılıç arkadaşlar. Ee, bakın yani çok iyi. Wendigo buraya gelmiyor. Gelse ona belki vurabilir miyiz bilmiyorum. Burada bir yerde mi? Nerede o? Wendigo. Buradayım. Dur burada sıkışmış. Oğlum bana tekme attı bu. Lavın içine düşürdü beni. Lavın içine düşürdü beni. Bekle bir daha vurmaya çalışayım burada. İlk defa öyle bir şey oldu. Bu ne yapıyor burada ben anlamadım. Ana bunun kafasının üstüne çıktım hiçbir şey yapmıyor şu an bana. Niye böyle arkadaşlar bug'a girmiş burada? Ben anlamadım. Arkadaşlar izleyen herkese teşekkür ederim. Böyleydi güncelleme. Nasıl buldunuz? Yoruma gelin bakalım. Bence çok güzel olmuş. Beğendim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.